Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz? Nereden katılıyorsunuz?
Merhaba, ismim Alper Aksoy, Elso Kimya Pazarlama Müdürüyüm.
Bu sene bir hayli yoğunluk var. Hem genel olarak bu yoğunluğu hem de kongreyi ve bu senenin teması sürdürülebilirliği nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii pandemi döneminden çıktık. İnsanlar fuar, kongre ve etkinliklere gerçekten büyük bir özlem duyuyordu. Bunun zaten ayrı bir ilgisi var. Kongre teması olarak da sürdürülebilirlik çok önemli ve aslında güncel konulardan bir tanesi. Çünkü dünyamızın kaynakları kısıtlı ve tüketimlerimiz oldukça yüksek. Bu şekilde devam ederse zaten 2050 yılından sonra ciddi bir tedarik ve üretim krizi yaşayacağız. O sebeple aslında tüm sektörlerin bu sürdürülebilirlik temasını kendi alt konu başlıklarında uygulaması gerektiğini düşünüyorum.
Sizce bu kongrenin sektöre etkileri, artıları nelerdi?
Uluslararası bir kongre olması sebebiyle ve akademik çalışmalarında yoğunluğu sebebiyle ben çok katkılı ve faydalı olduğunu düşünüyorum. Zaten uzun yıllardır da kongrenin katılımcısı ve sponsoru olarak destek vermekteyiz. Özellikle de şu yaşadığımız son dönemdeki kur krizleri ve benzeri problemlerle de ihracatımızın artmasına da önemli katkılarını sağlayacağını düşünüyorum.
Peki sizce önümüzdeki senelerde hangi konular ele alınmalı?
Yeşil kozmetikler daha önce işlenmişti. Sürdürülebilirlik de güzel bir temaydı ama özellikle Türkiye'nin tanıtımını ön plana çıkartabilecek ülkemizin yetiştirdiği kozmetik bitkileri, kozmetik ürünleri ve ülkemizin özgün ürünleri değerlendirilirse hem ülkemizin tanıtımına katkı sağlayacaktır hem de farkındalık yaratacaktır.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.